Beraber yeni efsane fotoğrafları gösteriyorum. İlk olarak bu var. Void'ler efsanesi çekildiği fotoğraf. Bu benim çekildiğim YouTuber 1545. Evet. Sırada hangi efsane var? Evet. Sırada Kübrüs'te varmış. Bakın hareketli yapmayı köse. Bakın sıradaki, tamam, ben bunu biliyorum. Primordial 5. Primordial 5. Arkadaşlar bu da bayağı iyi. Üf. Primordial 5'ın yaptığı bir tane animasyon bu. 1545'lerin bakın çektiği fotoğraf en iyi 1545 fotoğraflardan biri. Bak bu da başka ona benzer. Bakalım sıradaki neymiş? Aa, nişmiş. Bakın arkadaşlar, bakın. Burada kodlar server IPC yazıyor. Tabii ilk başta öyle başlamıyor tabii ki de. Bakın ama baştaki göremiyor. Yani burada araştırarak da bulabilirsiniz. Bakın, oha lan. Bak şu kolar yaptı. O kesin. Evet. Sıradaki arkadaşlarımız bu. Bakın. Insane, Niş ve 5. Ve şurada arkadaşlar bakın yazılmış bir şey var. Neyse arkadaşlar, sırada Molman Kürsi var. Yani herkes bu Kodman diyebiliyor da orijinali Molman. Kodman şerefsizi kandırmış bizi. Evet. Ve sırada bak Kodman var ve nedense Kodman burada gülüyor. Tipi değişik ama gerçek bir fotoğraf. Ve bu adam kim abi? Pilot mudur nedir? Bak üstünde bayrak var. Bu ne bayrağı arkadaşlar, yazar mısınız? Bir de şurada slime adam var, kusursuz Red Cat. Bu da Cahit Alex fotoğrafı. Ve arkadaşlar bugün size en iyi 1545 1545 diyor. Efsane fotoğrafları gösterdim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik sizden bay bay.